Merhaba arkadaşlar, ben Lilavo, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Taşlar ve Sopaların ikinci bölümünü çekiyoruz. Deathko myko Server'dayız. Akademinin birinci günündeyiz. Ee, şimdi ben en son Aposto Farm'a bırakmıştım çarı. Üstümdeki itemler bu şekilde. Bunların hepsini satacağım. Çünkü niye olmasın? Ee, sanırım bunlar bir şey yapmıyor, bir şey etmiyormuş. O yüzden ben bunları satıyorum. Bir tek şu basma kağıdını tutacağım. Geri kalan her şeyi sattım. iki dokuz yüz oldu. dört dokuz yüz üstümdeki para. Bunun ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Ee, hemen geçeceğim, yan çarıma bakacağım. Onun durumuna da beraber bakalım. Şimdi burada bu kasmaya devam ediyor. Horn crossbow'ları satmıyorum. F P'leri satmıyorum. Onun dışında çıkan itemleri satacağım. Sword Breaker'ı satar mıyım, satmaz mıyım emin değilim. Low class'a basılıyormuş. Belki basmayı deneyebilirim. Burada bir kere R P R'm geldi. Kitap mitap falan aldım derken böyle geçti. Şu dört M'i de bankaya bırakayım. Cezede para gidiyor mu acaba? Onu bilmiyorum. Gidebilir, gitmeyebilir. Şunu üstüme aldım, ne olur ne olmaz. X P S C'lerimi de alayım. Burası böyle kalsın. Bunlar da bu şekilde burada duruyorlar. Bekte de bir şey yok. İki tane M S var sadece. R P R ve kitap dolduracağım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. E, troll slotunu. Biraz kapışmalı mapışmalı oldu. Ama oturabildik. Şimdi buradaki droplar e, high class basma itemleri ve black fabric atıyor. Şu an bir priest'in giyebileceği en mantıklı item black fabric. Çünkü Usku'daki trial gibi sana bonus veriyor. Kaç parça takarsan o kadar çok bonus veriyor aslında. Bu yönden bayağı iyi. Burada durabildiğimiz kadar duracağız. Çünkü hem item kasabiliyoruz hem X P kasabiliyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Biz diğer oyuncular gibi bu oyunu para için oynamıyoruz. Yani bir şey kazanırsak, bize fazla gelen bir şey kazanırsak okey, satılır. Ama bizim öne, öncelikli amacımız kendimize uygun saatlerde, uygun şekillerde farm atmak, P K atmak, etkinliklere girmek ve bunları kovalamak. Bunun dışında ekstradan, bunun dışında ekstradan bir amacımız yok. Ee, keyif için oynuyoruz, keyif almaya çalışıyoruz. Ee, ben ve ekipteki diğer arkadaşlar da aynı şekilde. O yüzden e, abla şunu yap, şuradan şu parayı kazan, buradan bu parayı kazan, şundan şunu kazan falan. Bu tarz streslere girmiyoruz açıkçası. E şimdi görüyorum mesela daha bugün oyunun birinci günü. Hala yirmi dört saati dolmadı Server Akademi'nin açılalı. E işte atıyorum elli bin T L kazanmış. sekiz kişilik bir parti kurmuşlar. elli bin T L kazanmışlar ve sürekli katlamaya çalışıyorlar falan.
E, bu kadar koşuşturmaca bilmiyorum yani. Tercih eden olabilir. Biz bunu tercih etmedik. En azından onu söyleyebilirim. Biraz daha vanilya, biraz daha chill takılıyoruz. Tabii ki gelişmeye çalışıyoruz. İtem yapmaya çalışıyoruz. Ama e, sürekli bir yerlere koşturduğumuz, işte abi üç kişi şurada olacak, hemen şu kadar şunu toplayayım, beş kişi burada bunu getirsin, şunu getirsin, işte çarları dönelim, ırk dönelim, job dönelim, oradan ona geçelim, buradan buna geçelim, şunu koşturalım gibi bir strese girmiyoruz. Yani biz bu oyunu meslek olarak oynamıyoruz zaten. O yüzden de bu şekilde herkesin, yani şu an ekipteki herkesin ben dahil kendi yaptığı işleri ve bir meslekleri var. Bunu baştan söylemek istedim. O yüzden yapmadığımız, yapamadığımız, yapamadığım çok şey olabilir. Bazı şeyler olabilir. E, her şeye yetişemeyiz çünkü oyunda gerçekten derya deniz, yapılabilecek çok şey var. Yani bir noktadan sonra e, benim gibi bu oyuna ilk defa başlayacak olanlar için kafa basmıyor yani. Her şeyi anlayamıyorsun, öğrenemiyorsun. Bazı şeylerin zamanını kaçırabiliyorsun. Çünkü on günlük bir server olduğu için her şey çok hızlı da gelip geçebiliyor. Atıyorum bir şey sadece ilk birkaç saatte ederi var, para kazanıyor ve onu yaparsan işte kırıyorsun parayı. Ya da işte birkaç günlük ederi var ve o birkaç günde onu yaparsan kırıyorsun. Ondan sonra hiçbir anlamı kalmıyor. E, böyle şeyleri biraz zaman geçtikçe öğreniyoruz. Yani o adamlar parayı kırarken görüyoruz, diyoruz, aa böyle bir şey varmış. Zaman zaman böyle konuşmalar yapacağım büyük ihtimalle serverla alakalı. E, dediğim gibi şu an biraz slotları tanıyorum. E, değişik değişik yerlerde farm atmaya çalışıyorum. Pazara henüz inemedim. Vaktim olmadı pazara inecek kadar. Biraz daha gelişmeye çalışıyorum. Sermayemi toplamaya çalışıyorum ama büyük ihtimalle bir J R öncesi bir pazarım olur. J R'ye hazırlık açısından. Şu ana kadar ne slotlarını gördük? D K'yı gördük ki bence D K'da bir şey yok. Yani boş slot konmaz. Yani oraya yapacağım masrafa yazık olacak gibi duruyor. Onun yakacağı elektriğe, senin bilgisayarını yoracağına biraz yazık gibi duruyor. En başında da bile olsa. Ondan sonra Apost'u gördük. Apost güzel bir slot gibi duruyor ama biraz kalabalık gitmemek gerekiyor. Yani maksimum üç çarla oturmak gerekiyor. Ama üç çarla oturmak için de şu an karakterler ezik kalıyor. O yüzden biz kalabalık gittik. Çok istediğimizi elde edemedik. Ama iki çar, üç çar yapabiliyorsanız tek çar. Orada güzel bir getiri sağlar. İyi karakter geliştirebilirsiniz. Ondan sonra ne yaptık? Gece Haongalara bırakmıştık. Haongalar ilk gün için bence fena değildi. Aha, ben konuşurken insanlar gelmiş. Ben de atak yapıyorum. Yaparım yaparım. Yaparım yaparım. Beni de sona bıraktılar bir de. Niye? Çünkü konuşuyorum. Ah, çekti abim sağ olsun. Eşe ve T P M H B.
Aa, bende K çıktı. Ne çabuk ya. <laughs> Bu kadar çabuk K harfi beklemiyordum. Evet, şimdi bu çarda itemlerimiz bu şekilde, üstümüzdekiler. Bunları satıyorum. Geri kalanları tutacağım. iki buçuk M gibi bir de paramız olmuş. Şunları skill açtırırken falan kullanıyorlar. O yüzden tutmak istiyorum. Belki satılır. Bir tane pazar çarı da yapacağım çünkü. Evet, itemlerimiz bu şekilde. iki, dört, altı, yedi parça F P, üç tane Horn Crossbow, bir tane Sword Breaker, bir tane şu S T R'den bir Demonster Stone almışız. iki buçuk M para olmuş bunun üzerinde. Bu bizim yan çarımız. Ee, şimdi bununla pazara gideceğim çünkü diğerinde şey var. Biliyorsunuz Troll'de Farm'da. O yüzden pazarı bununla yapacağım. Tıklayabilirsem eğer. Bir yandan da ona geçiyorum çünkü o taraf çok baskın dağılıyor. En son baskıncılarla bayağı uğraştık. Onları kestik. Şöyle Totomic Club artı bir almak mantıklı dediler. beş yüz K gibi bir parası var zaten. Ucuzmuş da. Bakayım şuradan. Bu da beş yüz elli K. Ya bu da güzel bir yanı var mesela. Şey yapmana gerek yok. Fiyatına bakmak için bir şeyin pazarı açmana gerek yok. M S'ler dört buçuktan. dört buçuk mu? Buyu üç buçuk. Oo, güzel para. Seli dört buçuk. Güzel para. Bunlar ne yapıyor? beş yüz K, üç yüz K. Güzel. Her şeyin böyle bir kıymetinin olduğu zamanlar işte bunlar. En güzel zamanlardı bunlar. Yani şu, bakın şu bile para ediyor. elli K'ya koymuş adam. Evet, şimdi geldik Anvil'in başına. Bir küçük upgrade yapacağım. Ee, bu Totomic Club'ı bununla bir artı iki deneyeceğim. Yandı. Ne? Oldu ama yanıyormuş gibi gösterdi. İlginç. Şu çıkarttığımız fabriği bir basalım istiyorum. Yanıyormuş gibi göstermiyor mu? Kırmızı kırmızı. Yani şu anvil görüntüsünü hatırlamıyorum ya. Hı. Böyle bir anvil görüntüsü var mıydı bilmiyorum. Ee, yandı. Evet. beşe geçmedi. Sağlık olsun. Evet, şimdi geldik kastıklarımızı satmaya. Şöyle ortaya karışık bir şeyler aldım üstüme. Bunları hiç ben satmaya uğraşmayacağım. O yüzden direkt buraya satıyorum. Priestleri de koydum, buraya sattım. üç M yüz kırk altı K buradan geldi. Bunları da koyalım. Aa, on bir M yedi yüz kırk sekiz K da buradan geldi. otuz üç M gibi bir param oldu. Şöyle kalkanımı üstüme alayım.
Bir tane daha M S vardı. M S'yi de buraya koydum. Şimdi gidiyorum pazara. Üstüme birkaç item alacağım. C R'ye hazırlık yapacağım. Şunu da alayım hatta. sekiz daha sıfırlama gerekecek çünkü. Evet, biraz önce adam parşömen beş bastı. Ee, üstüne gitti. Şöyle göstereyim. Şunu sonra açarım. Şöyle parşömen beş bastı. Üstüne gitti. O parşömenden Potential çıkarttı. C S çıkarttı ve takmış. Gerçekten. Yani dop-, sopayla daşlan dedik. Adam hayallerimizi yaşıyor. Yakıştıramadım yani bu drop. Arkadaşlar çok erken bu drop için. Oyunun daha yirmi dört saate dolmadan yirmi dört saate bırakın bu on gün boyunca bence hiç çıkmaması gerekiyor bu itemin yani. Hadi çıksın, bir tane çıksın. Bu süreci takip edeceğim. Serverda başka C S görmek istemiyorum. Parşöment beş yapıldı gene. Adamlar şimdi deli gibi parşöment beş yapmaya çalışacak. Ondan sonra çat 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 C S çıkaracak. Olmaz. Bu arada biz Raven R P'ye geldik. C R'ye girmeye denedim. Giremedim. Yani mouse'um çok sorun çıkartıyordu. Meğersem benim sorunum mouse'da değilmiş. Benim sorunum mouse'un pilindeymiş. Pili bittiği için, bitmeye yakın olduğu için bu problem çıkartıyormuş. Onu çözdüm. Zaten hazırlanamamıştım C R'ye kadar. Şimdi daha yeni yeni hazırlanıyorum yani işte. üç tane setimiz, üç tane parçamız var ki defans alabiliyoruz. Bunu beşlersem çok güzel oluyor. Hedefimiz bunu beşlemek. H P set yapmamın sebebi de C R'lerde rahat etmek açıkçası. Çünkü atakta bir şekilde hallediyoruz. Yani tek başımıza durmuyoruz zaten slotta. En azından Black seti ilk etapta S T R yapmak çok mantıklı değil. Asıl gelir kaynağı C R'ler olacak. Girebilirsem eğer. O yüzden buna gittim. Takılar falan filan kaldı tamamen. Oyun çok yoğun geçiyor. Oradan oraya, oradan oraya koşturuyoruz. İşte bir şeyler basmaya çalıştım falan. Bir tane P P basmaya çalıştım. Burada şey oluyor. Artı bire basarken para alıyor. Artı ikiye iki katını, artı üçe iki, üç katını falan filan. Böyle bir itemi yaksan da bassan da item basarken para alıyor. Örneğin beşten altıya geçerken iki yüz K alıyor. P basmak için ya da Horn Crossbow böyle işte ya da fabrik basmak için falan çok mantıklı değil şu an. Yani üç taneden falan artı altı basman lazım. Burada oranlar da o kadar kolay değil. Bizim bu server şansımız yok demek. Yine şanssız bir server'a başladık. Yapacak bir şey yok. Bir Malis daha küre aldı. Bu adam nasıl küre kalkıyor bu kadar çabuk? Herkes Hera basmış. Kimi Human, kimi Koros anlamıyorum ki. Hera'ya saklansın ya. Ah, Şaul'a kesiyorlar. Hem de random. Falenkor Tepesi. Mate, sende bir şey var mı? Malis, parazit falan. Bende mor gözüküyor canım sürekli.
Öldüm. Adam bana tek attı. Zeyt. dört mü? yetmiş beşe dört mü kalmış? Bende niye yetmiş beş istiyor? Adam ölmüyor ya. İçimizde bir sağa bir sola gezip duruyor. Kürü ala ala geziyor. Ya ne itemi varmış bu kadar merak ettim, bakacağım ya. Adını da yazamıyorum. Oo, olmuşum bile. Hazır ölmüşken gidiyorum. Evet, partinin eline sağlık yazacağım ama kesinlikle görmeyecekler. Hmm. Only me yapsam. <laughs> Bendeki egonun seviyesi. Aa, para lazım diyor, gidemezsin diyor. E, ne yapacağız şimdi acı? Benim yok param. Ben kalayım burada o zaman. Maradona'dan lüfer istiyorum peki. Çünkü ben gün sonunda lüfere geçeceğim. Bankaya yürümeye üşeniyorum. Burada folk yok ki, hemen gate'in yanından ışını alalım gidelim bankaya. Evet arkadaşlar, şimdi Lamia'ya geldim. Ama şöyle göstereyim. Buradaki her şeyi almıyorum. Her şeyi satmıyorum. Oyunda çok fazla warrior var. O yüzden genelde warrior itemlerini tutmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Üstümde matchpack'i ayırdım. Yaklaşık yarım saatte bir üstüm doluyor. Her dolduğunda da altı yüz ile yedi yüz K arası falan bir coin geliyor. Ee, seri seri doluyor. Eğer bilgisayarın başındaysanız, oyuna bakabiliyorsanız çok mantıklı burada farm yapmak. Çünkü sürekli nakit cash akışı sağlayabiliyorsunuz. Ben de vakit buldukça geliyorum, buraya koyuyorum çarı. J R'lerin videosunu çok uzun tutmuyorum. Çünkü J R'lerde çok fazla içerik çıkartamıyoruz. Çok iyi oynayamıyoruz. İtem olarak biraz geride kaldığımız için çok kolay ölüyoruz. Açıkçası çok keyifli olacağını düşünmüyorum izlemesinin. Çok uzun süre boşluklu, e, konuşmalar oluyor çünkü. Çünkü komutçumuz var, komut veriyor. Yani ben onu dinleyen taraf oluyorum. Ara sıra bir şey söylersem falan onu kayda koydum. Ama onun dışında merak etmeyin, çok fazla bir şey yok. Çok fazla kaçırdığınız bir şey yok. Şu an çarı biraz toparlamaya çalışıyorum. Bir şeyler yaptım. Daha da yapacağım. İşte upgrade falan denemelerim var. Bu upgrade denemelerini, e, asıl upgrade denemelerini bu videoya koymadım. Bir sonraki videoda birkaç büyük upgrade denemem var. Yani benim için büyük, <laughs> insanlık için küçük upgrade denemeleri. Warrior çıktı, hemen şuraya koyayım. Dediğim gibi Lamia güzel bir farm slotu aslında. Ee, hemen şuraya şöyle koyuyorum bunları. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.